Herkese merhabalar sevgili aslanlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlerle dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostlarım, sürpriz bir videom vardı. Yeni yıl videomda yorum yapan iki kişiye sevgili dostlarım hediye verecektim. Yani özel açılım hediyesi verecektim. Ve sevgili dostlarım, sizleri de yeni yıl videomda bekliyorum. Ayrıca bir sürprizim daha var demiştim. İlk defa yeni yıl videomda yüzümü görmüş oldunuz. Sevgili dostlarım, şöyle izleyin ve şansınızı denemeye çalışın. Bir gün içerisinde geçerlidir bu durum. Ve ertesi gün yani 1 Ocak 2024 tarihi içinde de şanslı iki kişiyi açıklayacağız sevgili dostlarım. Açıkladığımız bu iki kişi de Instagram'dan bize yazarsa, evet bu kişi benim diye yazarsa sevgili dostlarım, özel açılım için randevulaşacağız ve özel açılımımıza bakmış olacağız. Evet sevgili dostlarım, hadi bakalım şöyle niyetlerinizde, dileklerinizde güzellikler olması dileğiyle şöyle niyetlerinizi fincanıma doğru söyleyin bakalım. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın. Ben de açılımımı yapmış olacağım. Hadi bakalım başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açtım. Evet. Oo, direkt göz karşıma çıktı sevgili dostlarım. İnanılmaz bir göz var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım başlayalım sevgili dostlarım. Öncelikle dalga dalga bir denizin dalgalandığını, köpürdüğünü görüyorum sevgili dostlarım. Bu da huzursuzluk yaratan insanlar hayatınızda var olabilir. Çünkü arkadaşlar öyle bir dalgalı geçmiş ki ya da uzun zamandır mücadele ettiğiniz bazı konular olabilir. Bu dalgaların arasından kurtulamıyorum, bu olayların arasından kurtulamıyorum, bir türlü başımı olaylardan alamıyorum dediğiniz konular var sevgili dostlarım. Ama merak etmeyin, bir kişi elinizden öyle bir çekip alıyor ki o dalgaların içerisinden sanki sizi kurtarıyor sevgili dostlarım. Belki bir dost, belki bir eş, belki bir aile. Yani burada yardım alacağınız kişi o kadar çok önemli ki sevgili dostlarım. Size yaptığı yardımla beraber inşallah rahat bir nefes alacağınızı burada söylüyor sevgili dostlarım. Şimdi bir balon balığı var sevgili aslanlar. Yani burada balon balığının olması kendinizi koruma altına alacağınız mevzular olabilir. Birileri bana dikenlerini çıkartıyorsa merak etmesin, bende de o dikenler var ve ben de kendimi savunabilirim. Ben de mücadele edebilirim. Ben aslan burcuyum. Yeri gelir ben iğnelerimi çıkarmaktan hiç tereddüt etmem diyorsun sevgili aslan.
Evet, burada bir de yeni bir ilişkiye başlayacaksınız sevgili dostlarım. Böyle mutlu bir ilişki olarak görüyorum. Çünkü o kadar böyle ağız ağza vermişsiniz ki hem hoş sohbetler edebileceğiniz bir kişi olarak görünüyor. Hem de birbirinizi güzel paydalarda buluşturabilecek yapıya sahip olduğunuzu, o enerjiye sahip olduğunuzu görüyorum sevgili aslanlar. İnşallah Allah gönlünüzün ekmeğini versin de güzel insanlarla her daim karşılaşın, onlarla birlikte olun diyorum. Kertenkele var. Kertenkele hızlı gidecek olayları gösterir sevgili dostlarım. Burada bir de yeniliği gösterir. Çünkü kuyruğunu bıraktığı anda yeniden kuyruğunun çıkması yeniliğe işaret eder zaman içerisinde. Bunu göstermiş tarihlerde sembol olarak. Ve burada yenilenme durumları yaşayacaksınız. Hızlı giden olayların bir anda çözülmesiyle birlikte yeniliklere, tazelenmeye ihtiyacınız olduğu anda yenilikleri de yaşayacağınızı gösteriyor sevgili dostum. Çok güzel bir şekilde çıkmış ve burada iki tane sütunun olması bu evde biz iki kişi, ailenin iki direğiyiz diyebilirsiniz. Yani siz ve eşiniz olabilir ya da ailede sevgili dostlarım kardeşinizle siz olabilirsiniz. Ailenin direği vasfında tüm aileyi kalkındıran iki yapı sizsiniz olarak görünmüş burada. Aileyi resmen ayakta diri tutmaya çalışıyorsunuz sevgili dostlarım. Evet. Şöyle elinize bir çubuk almışsınız. Böyle toprağa şekiller çizmeye çalışıyorsunuz. Önceden oyalanmak için yapardık genellikle sevgili dostlarım. Oturduğumuzda, yere oturduğumuzda. Yani burada böyle sanki bir harita mı oluşturuyorsunuz artık? Yanınızda da böyle bir saat var. Şimdi bir saat ve önünde de bu şekilde olduğunuzu görmek, belki yapacağınız projeler vardır, zamanını bekliyorsunuzdur. Ya da mahkemeleriniz varsa bunlarla alakalı deliller topluyor, çizip yazıp bir şeyler, dilekçeler oluşturmaya çalışıyorsunuzdur. Ya da şikayetiniz vardır, şikayetinizi dile getirmek için zaman kolluyor da olabilirsiniz diyor burada sevgili aslan burçları. Ya da hayatınıza müdahale etmek istiyor olabilirsiniz. Hayatıma yön çiziyorum, hayatıma yeni bir harita oluşturmaya çalışıyorum. Kılavuzu da benim, zamanını beklediğim anda yapacaklarım vardı diyebilirsin sevgili Aslan Burcu. Sana farklı farklı şeylerini anlatmış oldum. Sen de kendine uyanları lütfen al, uymayanları da gönder. Değişim, dönüşüm olsun evrende, en güzel haliyle sana geri dönsün diyelim. Ve sevgili dostlarım, bir gemi var. Geminin yarısı yok. Yani burada bazı yarım kalış konuları olmuş olabilir. Hani şu konuda yarım kaldım ya da bu insan gitti yarım kaldım diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Yarım kaldığınız yerde inşallah tamamlanırsınız diye düşünüyorum.
Çatı, çatı, ev mevzuları çok çok ön planda. Şimdi evle alakalı durumlar olabilir. Hatta 9 vakte kadar 9'u 19'u 29'u olabilir. Evin içerisinde 4 yapraklı yonca var. İlk defa neredeyse falımda çıktı sevgili dostlarım. Uzun zamandır böyle bir şey görmüyordum. 4 yapraklı yonca çıktı. Hane içerisinde yakalanan bir şansta 9 vakit içerisinde yakanılacak, özür dilerim. Yakınılan, ben en iyisi bu cümleyi kurmayayım. Şöyle diyeyim. 9 vakit içerisinde bir şansa sahip olacaksınız ve bu şansla beraber hanenin içerisinde bir toplantı yapılacak ve bu toplantıda önemli konular konuşulacak. Önemli konuların içerisinde gerçekten mutlu ve sevindirici durumların yaşanacağını size söyleyebilirim. Çünkü 4 yapraklı yoncanın oluşu bize bunu gösteriyor. <laughs> Kurmayayım diyorum. Tekrar yeniden aynı cümle gelmiş oluyor. Neyse, siz beni anladınız sevgili dostlarım. Şöyle gidelim bakalım. Sabah çekiyorum arkadaşlar videoyu. Ondan dolayı <clears throat> kusuruma bakmayın lütfen. Yetiştiremedim. Yeni yıl videosunu çektim. Yani sabah da diğer videoyu çekeyim dedim. Aslan Burcu videosunu. Evet. Şimdi sevgili dostlarım burada bir şöyle bir ambar düşünün. Ambarın ağzı tıka basa dolu arkadaşlar. Ufak ufak farelerin olması, ambarda fare eksik olmaz çünkü dolu doludur. Fare yemek nerede varsa ona gitmeyi tercih eder. Ve burada da küçük küçük farelerin olması sizden faydalanmaya çalışan bazı insanlar var diyor. Sizden fayda sağlamaya çalışıyor. Sizin kazancınıza ortak olmaya çalışan, sizin kazancınızdan alıp da vermek istemeyen, yani burada devamlı peşinizde dolanan fareler var diyor sevgili dostlarım. Yani kazandığınız ne varsa, belki de duygularınız arkadaşlar, duygularınızı çalmaya çalışan, belki de her şeyi yaptığınızdan kasıt, bu ne de olsa benim her istediğimi yapıyor deyip sürekli yanınızda bulunmaya çalışan birileri de olabilir. Yani fayda sağlamaya çalışan insanlardan söz ediyor. Lütfen bunlara bir sınır çizin. Sevgili aslanlar, zaten o sınırları siz çok güzel yaparsınız, merak etmeyin. Evet. Bir yanardağ var. Bu yanardağ sizsiniz. Zamanı geldiğinde öyle bir patlayacağım ki etrafımdaki herkes resmen püskürecek. Etrafa saçılacak. Çünkü artık dola dola bu hale geldim. Burama kadar geldi dediğiniz raddeye gelmişsiniz sevgili dostlarım. Bazı insanlar bizim sınırımızı aşmaya çalışır. Ya da bazı insanlar nasıl diyelim o Psikolojik durumlardan faydalanıp devamlı bir şekilde olumsuz etki yaratmaya çalışabilir. Ama olsun. Onlarla zaten mücadele etmezsek hayatın nasıl bir şey olduğunu asla bilemeyiz. O yüzden bırakın da onlarla mücadele etmeye çalışın. Çünkü siz zaten olayın kralısınız ya da kraliçesisiniz. O yüzden Aslan Burcu ne olursa olsun ne yapacağını iyi bilir ve yaptığı şeylerden de zaten harika dönüşümleri sağlamış olur. Sevgili aslanların da böyle bir yapısı var sevgili dostlarım. Şimdi şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabak bize neyi anlatacak? Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi de lütfen unutmayalım. Sevgili dostlarım, alma verme dengesini koruyaraktan sadece sizden bunu istemekteyim. Ve Instagram, Facebook, WhatsApp gibi platformlardan da beni paylaşabilir ve sesimi duyurabilirsiniz. Ayrıca çekilişin var olduğunda haberini verebilirsiniz. Böylelikle şanslarınız artar ve ayrıca çok fazla yorum yapan kişinin şansı da artar sevgili dostlarım. Çünkü yapay zekadan seçim yapacağız. O yüzden en fazla yorum yapan kişi muhakkak kazanım sağlayacaktır. Sizleri 31 Aralık yılbaşı videoma bekliyorum muhakkak, çünkü çekilişimiz orada olacaktır. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir bakalım fincanımızın tabağında neler var. Şöyle bir görelim bakalım. Upuzun çıkmışsınız. Üzerinizde bir pardüsü var sevgili dostlarım. Şimdi gizli kalan olayları bir anda açığa çıkarabilirsiniz ve söz sahibi siz olabilirsiniz. İnsan içerisinde öyle bir durum yaşanmış ki yani siz de sevgili dostlarım burada diyorsunuz ki son sözü ben söyleyeceğim, merak etmeyin. O pardüsüyü, o ceketimi asacağım ve söylemek istediğim ne varsa onları söyleyip artık noktayı ben koyacağım diyorsunuz sevgili dostlarım. Demek ki toplum içerisinde öyle bir olay gelişmiş ki yani bununla alakalı ciddi konuşmalar sallanacağını söylüyor burada. Ve arkadaşlar burada kafanız yani olabildiğinden daha büyük bir şekilde çıkmış. Düşüncelerim var, düşündüğüm fikirlerim var, düşündüğüm projelerim var, düşündüğüm bir şeyler var ve ben bunları yapmak istiyorum, hayata geçirmek istiyorum. Ama öncelikle birine uçuracağınız bir haber var. O kişiye uçuracağınız haberle birlikte sevgili dostlarım ne yapacaksınız? O yapacağınız işlere beraber birlikte yapmaya çalışabilirsiniz. Bak benim bu fikrim var, gel beraber yapalım diyebilirsiniz. Belki ortaklıklar yapacaksınız. Olabilir. Yani böyle şeyler de olabilir tabii ki.
Ve sevgili dostlarım, elinize bir asa almış, sanki ermiş gibi ilerliyorsunuz. Şimdi bunun olması artık böyle bir şeylerin farkına vardım ve hayat içerisinde mücadele verdim ve ben bundan sonra artık hayatıma sadece bir kişiyle devam etmek istiyorum. Bu kişi evladınız da olabilir, eşiniz de olabilir, sevgiliniz de olabilir, anne babanız da olabilir, kardeşiniz de olabilir arkadaşlar. Yani burada artık bu hayat içerisinde kimseye inanmıyorum ve güvenmiyorum. Artık bundan sonra yoluma bir kişiyle devam etmek istiyorum. Fazla insanın oluşu bana artık yorgunluk ve bıkkınlık getiriyor diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Hayatıma sınırlar çizdim ve bu sınırı aşmak isteyen kim varsa o dikenli tellerimden geçmesi mümkün değil diyeceksiniz sevgili dostlarım. Vallahi şurada aynı çekme karavan gibi bir karavan var. Bakın göstereyim size de. Şurada bakın, şurada da şasesi var sanki. Burada da karavanın arkası. İnşallah eğer böyle bir şey istiyorsanız Allah nasip etsin. Ben de çok istiyordum. Dileklerimi yaptım. Onlar için kodlama yaptım ve çok şükür oldu. Bir ay kadar oldu alalı. İnşallah sizlerin de eğer böyle bir şey istiyorsanız nasip olsun diyelim sevgili dostlarım. Çekme karavan ayrıca şunu da bizlere gösterebilir. Nereye gidiyorsan benim peşimden de gel imajını vereceğiniz bir kişi de olabilir bu. Birine de böyle söyleyebilirsiniz. Benim yolumdan gel, benim izimden gel diyebilirsiniz birilerine. Evet, hadi bakalım şöyle tarot kartlarımla da devam edelim sizler için. Şöyle klasik kartlarıma bakalım. Onlar bizlere neyi söyleyecek? Evet. Şöyle karıştırıyorum sevgili dostlarım. Hadi bakalım. Harikasınız. Çok adaletliyim. Adaletin yapı taşı bende. Herkese adaletli bir şekilde yaklaşımlar sağlıyorum diyeceksin. Çünkü sonuç olarak Allah'tan geldim. Yani Allah'tan geldim derken yani Allah beni yarattı ve toprağa da gideceğim. Çünkü Tanrı'dan aldığım gücü ben burada bu dünyada kullanmaya çalışıyorum. Yani hepimizin bir farklı bir yönü var, öyle değil mi? Yani çoğu varlıktan üstün olarak yaratılmışızdır. O yüzden Allah bize bu kudreti, bu gücü vermiş sevgili dostlarım. Düşünebilme gücü mesela. Yani o yüzden hayatınız içerisinde ne varsa onun için bir çaba harcayacağınızı gösteriyor. Belinizde bir yılanın kendi kuyruğunu ısırmış bir şekilde görünen bir kemer figürü var. Bu da düşmanlarımla girmiş olduğum mücadeleyi kazandım imajını vereceksiniz sevgili dostlarım.
Ayrıca mücadelelerin içerisinde özellikle iş hayatınızda mücadele ettiğiniz konularda kazanç sağlayacaksınız. Belki problem oldu, iş hayatında hiç olmadığınız kadar bir iftiraya uğramış oldunuz ama bunda bir kazanç elde edeceksiniz. Yani ben sizi yendim, ben sizi kazandım diyeceksiniz. Ve ayrıca kupanıza zahmetsiz gelecek bir balık var. Bu da şansı ve nasibi kısmeti gösterir. Zahmet etmediğiniz bir konuda nasiplenip kısmetinizi açacağınızı söyleyebilirim sevgili dostlarım. Gerçekten bolluk bereket içerisinde görünüyorsunuz sevgili aslanlar. 2024 senesi demek ki en şanslı yıllarınızdan bir tanesi diyebilirim. Umudunuzu lütfen yitirmeyin sevgili dostlarım. Ve burada arkadaşlar meşalemi aldım, ilerliyorum. Çünkü ben hayata aydınlık sunan burçlardan bir tanesiyim. Hem kendime hem de etrafımdaki herkese aydınlığımı götürüyorum diyebileceksiniz arkadaşlar. Bir de demiştim ya tabağımda elinize değneğinizi almış ilerliyorsunuz. Sanki bir şeyi bırakmış öteki bir şeye başlamışsınız. Elinizde dünya küresinin olması burada hayat içerisinde, hayatın enerjisi içerisinde yalnızca bir kişiyle şöyle bir hayata atılmayı düşünüyorum diyebilirsiniz. Diğer bir kişiyi arkamda bıraktım çünkü o kişi bana doğru yerde doğru şeyler yapmadı. O yüzden onu bırakmak zorunda kaldım diyebilirsiniz. Parasal konularda çok fazla düşünüyor ve para konusunda ne yapabilirim derseniz merak etmeyin, güzelliklerle ilerleyecek. Çünkü arkanızda bir ırmak var. Su akar yolunu bulur diye boşuna dememişler. O yüzden sizin de çoğu işleriniz, çoğu parasal işleriniz hallolacaktır, merak etmeyin. Tavşan var, tavşan hızlı gidecek işleri, yavaşlayan, duran işleriniz varsa bunların bir an önce hızlanacağını gösterir. Ayrıca yıldızlanmışsınız sevgili dostlarım. Tepenizde pentagram yıldızı var. Pentagram yıldızının olması sevgili dostlarım, enerjiyi yakalayacağınızı, hayatın enerjisini yakalayıp hatta o enerji içerisinde bir dönüşüm sağlayacağınızı gösterir. Anka kuşu var. Anka kuşunun olması da yenileneceğinizi, tazeleneceğinizi ağacın üzerinde görünüyor sevgili dostlarım. Tazeleneceğinizi gösterir. Dağlar, sıralı dağları aştım, sıralı dertleri aştım ve artık bir denge içerisindeyim diyorsunuz burada. Suya elinizi atmışsınız. Su enerjisiyle bir şeyleri hallediyorum. Yıkanıp paklanıyorum. Su enerjisiyle güzel zamanı çağrıştırıyorum diyeceksiniz sevgili aslanlar. Şimdi bir de şöyle ne yapalım? İşaret kartlarımızı açalım bakalım. İşaret kartlarımız geleceğiniz için neyi işaret ediyor? Hemen ona da bakalım. Sonra videomuzu sonlandıracağız sevgili dostlarım.
Şöyle baktığımda ilk kartımı açtım. Çok güzel. Kutlama kartım çıktı arkadaşlar. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti zamanıdır. Çünkü 2024 senesi size neşede güzellikler getirecek. Size harika bir süreci getirecek. O yüzden kutlayacağın, kutlama yapacağın o güzel günlere adım atacaksın. Telepatik bağlar çok önemli. Aslan Burcu bunu çok iyi yapar, telepatik bağları. Herkesin yaptığı şeyi gözünüzden kaçmıyor sevgili dostlarım. O yüzden telepatik bağlarınız iyi ve hisleriniz de çok çok kıymetli. Sizin hatta rüyalarınız bile haberci olabiliyor. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiğini böylelikle öğreneceksin. Merak ettiğin konular bilgin nezdinde inşallah açığa çıkacaktır sevgili dostlarım. Etrafında düşmanlıklar yapan kişiler olabilir. Lütfen dikkat et. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan muhakkak uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka sana zarar verebilir. Dedikodulara dikkat et. Dedikodular yersiz çıkmayabilir. Birileri seni yermeye, seni yenmeye çalışabilir. Bunlarda dikkatli olmanı lütfen temenni ediyorum sevgili aslanlar. Evet aslan burçları, yükselen aslanlar, ay ve güneş burcu aslan olan dostlarım. Bugün sizin için bir açılım yapmış oldum. Umarım sizler de açılımımızı beğenmiş ve enerjiniz uyumlanmıştır. Çok teşekkür ediyorum beni dikkatlice dinlediğiniz için. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.